Günaydın, BIST endeksi dünkü işlemlerde 9853-9940 bandında hareket ederek %0,60 değer kazancıyla 9886 puandan günü tamamladı. İşlem hacmi 103,9 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sanayi endeksi dünkü işlemlerde %0,85 değer kazanırken, endeksten negatif ayrışan bankacılık endeksi %0,38 değer kaybetti. Dünkü işlemlerde endekse puan bazlı en çok katkıyı Tüpraş, Koç Holding, Tofaş sağlarken, Akbank, Garanti ve Oyak Çimento endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST 100 endeksinin güne yatay görünümle başlamasını beklemekteyiz. Endeksin 9910.000 aralığını yukarı yönde kırması durumunda, 10.150 ve 10.300 seviyeleri önemli direnç noktaları olarak izlenebilir. Olası geri çekilmelerde ise 9800 ve 9725 seviyeleri güçlü destek alanları olarak takip edilebilir. Dün yaptığı açıklamada Fed Başkanı Powell Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin oldukça iyi durumda olduğunu belirterek, ekonomi ve para politikası konusunda iyi hissediyorum dedi. Yurt içinde ise dün TÜİK'in enflasyon verisinden bir gün sonra açıkladığı mevsim etkilerinden arındırılmış TÜFE verisi yakından takip edildi. Mevsim etkilerinden arındırılmış TÜFE Kasım ayında %2,93 artarak Temmuz ayından beri en yüksek seviyede gerçekleşti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da sık sık değindiği mevsimsel etkilerden arındırılmış TÜFE'nin yüksek seyretmesi, faiz indirimlerinde ertelemeye sebep olabilir. Merkez Bankası Kasım ayı fiyat gelişmeleri raporunda gıda enflasyonunun güçlü seyrine değinildi. Temel mal grubunda fiyat artışının düşük seyrini korunduğu belirtilirken, hizmet enflasyonunun aylık artışının ılımlı seyrettiği vurgulandı. Dün yurt içinde takip ettiğimiz bir diğer veri de TÜFE bazlı reel efektif döviz kuru, Kasım'da 64.84'ten 67.03'e yükseldi. Türk lirası reel döviz kuru endeksi üst üste 3. ayda da artış gösterdi ve 45 ayın en yüksek seviyesine çıktı. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde ticaret dengesi ve haftalık işsizlik başvuruları, Euro bölgesinde perakende satışlar, Almanya'da fabrika siparişleri, yurt içinde ise haftalık bazda yayımlanan para banka ve menkul kıymet istatistikleri takip edilecek. Bugün teknik takip listemizde yer verdiğimiz hisseler: BIMAŞ, Koç Holding, Torunlar Gayrimenkul ve TAV Havalimanları. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.